H T Spor Panorama'dan herkese mutlu günler. Süper Lig'de yirmi üçüncü haftanın görünümüyle karşınızdayız. Arkadaşım Çağatay Çelik'le beraber Süper Lig maçlarında yirmi üçüncü haftada yaşananları değerlendireceğiz. Çağatay hoş geldin bir kez daha. Hemen bir sonuçlarla başlamak istiyorum. Sonrasında da sözü sana bırakacağım. Haftanın sonuçları ekrana gelsin. Corendon Alanyaspor, Siltaş Yapı Pendik Spor'la bir bir berabere kaldı. Atakaş Hatayspor, Yukatel Adana Demirspor'u bir sıfır mağlup etti. Rams Başakşehir Konyaspor deplasmanında Tümosan Konyaspor deplasmanında üç ikilik skorla kazandı. iki sıfır geriden geldi Çağdaş Atan'ın öğrencileri. VavaCars Fatih Karagümrük son haftaların flash takımı Çaykur Rizespor'u dört sıfırla geçti. E M S Yapı Sivasspor Beşiktaş'ı evinde bir sıfır mağlup etti. Fenerbahçe Ankara Gücü'nü sahasında iki bir yenerek zirve yarışında liderliğini sürdürdü. İstanbulspor ile Yılport Samsunspor'un karşılaşmasında kazanan çıkmadı. Mücadele bir bir noktalandı. Burak Yılmaz'la Sergen Yalçın'ı karşı karşıya getiren maçta Mondion Kayserispor ile Bitexen Antalyaspor bir bir berabere kaldı. Kasımpaşa Trabzonspor'u deplasmanda üç iki mağlup etti ve zirve takipçisi Galatasaray evinde Gaziantep F K'yı geriden gelip iki bir mağlup ederek Fenerbahçe'yi takibini sürdürdü, rakibiyle puanını eşitledi diyelim. Hemen bir puan durumuna da bakalım Çağatay kısaca. Puan durumunda tabii Fenerbahçe az önce de söylediğimiz gibi altmış puanla zirvede. Onu aynı puanda avarajla Galatasaray takip ediyor ikinci sırada. Trabzonspor otuz yedi puanla üçüncü, Beşiktaş otuz altı puanla dördüncü, Çaykur Rizespor otuz beş puanla beşinci, Bitexen Antalyaspor otuz dört puanla altıncı, Kasımpaşa otuz iki puanla yedinci, Yukatel Adana Demirspor otuz bir puanla sekizinci, Rams Başakşehir otuz puanla dokuzuncu, E M S Yapı Sivasspor yirmi dokuz puanla onuncu ve düşme hattında ise yirmi dört puanlı Karagümrük ve düşme hattında ise yirmi üç puanlı Gaziantep F K on yedinci, Siltaş Yapı Pendikspor aynı puanla on sekizinci, Tümosan Konyaspor yirmi bir puanla on dokuzuncu ve İstanbulspor on bir puanla yirminci ve son sırada. Çağatay, bir kez daha hoş geldin. Süper Lig'de yine e, nefes nefese zirve yarışı devam ediyor.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe geriden gelip kazandı Cengiz Ünder'in golleriyle. E, liderliğini sürdürdü. Biraz zorlandı Sarı Lacivertler ya da zorlanıyormuş gibi göründü. Onun ardından Galatasaray yine geriye düştü. Aslında İstanbulspor maçına benzer bir senaryo vardı. Geriye düştü evinde ki bu sene evinde de hiç maç kaybetmedi. Ama müthiş bir baskı. Direkten dönen beş top ve maç bitti derken Barış Alper Yılmaz'ın mükemmel golü. Ne düşünüyorsun? Zirve yarışı nasıldı bu hafta?
Zir- Zirve yarışı aslında haftalardır söylediğimiz gibi nefes kesiyor.
Nasıl gidiyor? Hı hı.
Fenerbahçe öne geçiyor, Galatasaray yetişiyor. Fenerbahçe öne geçiyor, Galatasaray yetişiyor. Yani iş hep son haftaya kadar gidecek gibi diyorduk. İş gerçekten e, Rams Park'taki mücadeleye doğru, derbiye doğru gidiyor.
Derbiye doğru gidiyor.
Burada hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın bir sıfır geriye düşmelerine rağmen e, reaksiyon göstermeleri çok önemliydi bu hafta. Mesela Fenerbahçe'de eksikler vardı. Fred yoktu. Stoper Djiku uzun süren bir sakatlıktan dönmüştü. Buna rağmen İrfan Can mesela yedek kalmıştı bu hafta.
Hı hı.
Buna rağmen bu sefer de Cengiz Ünder elini taşın altına koydu. İstanbulspor maçından sonra farklı biten bir İstanbulspor maçında kilidi açmıştı Cengiz.
Evet, evet, evet.
Yani on beş milyon euroluk bonservis bedeli eleştirilere konu olsa da e, Cengiz fark yarattı.
Evet, o hep tartışılıyor ama Cengiz Ünder farkını bir kez daha gösterdi. Şunu soracağım aslında. Yani tabii bir yoğun maç trafiği de oldu bu hafta. Yani devre arası olmadığı için sıkıştırmış program, bir de
Euro iki bin yirmi dört fikstürü de çok etkiliyor ligi.
ya bir de yani hakem Halil Umut Meler'e yapılan saldırılardan maçlar bir sıkıştı Ocak ayına.
Tabii.
İki takımda da bir artık bu yorgunluk mu olabilir, stres mi olabilir? Bir zorlanma görüyoruz ama aslında baktığımız zaman. Yani son haftalarda böyle skorlarda bir tekleme görüyoruz. Bunu neye bağlıyorsun? Biraz, ben biraz yorgunluk olabilir diyorum çünkü yoğun bir fikstür ama şimdi yine Avrupa fikstürü başlayacak bu sefer. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Ya bu baskıyla baş etmek biraz zor. Ee, futbolcu olmayan ve stresle, baskılı, bu kadar göz önünde bir işle uğraşmayanların anlaması bunu çok zor.
Hı hı.
Ama bu insanlar e, her gün idman yapsalar da esas işleri doksan dakikalık milyonların izlediği bir futbol müsabakası. Ve orada da aslında e, biraz iş artık ölüm kalım mücadelesine çevrildi gibi sosyal medyada ya da medyada da aynı şekilde. Daha ligin yirmi üçüncü haftasındayız. Puan kaybeden şampiyonluğu kaybeder yorumları yapılıyor her hafta.
Tabii.
Aslında iş o oralarda değil, yani Süper Lig'de yarışın her zaman son haftalarda bittiğini görüyoruz. Erken biten çok az sezon oldu.
Hı hı.
Trabzonspor'un neredeyse yirmi puandan gelip şampiyonluğu kazandı derken bir anda yine iş son haftalara kalmıştı. Antalyaspor müsabakasıyla olmuştu.
Tabii.
O yüzden e, futbolcularda da bunun baskının yansımasını görüyoruz diyebiliriz.
Bir de şunu merak ediyorum. Şimdi diğer takımlara geçeceğim bu zirve yarışından da. Yani ligimiz hani bu kalite kalite konuşuyor. Şu dikkatimi çekti. Yani üçüncü sıradaki Trabzonspor ki haftalardır, hatta bu sosyal medyada bunun e, bayağı bir konusu geçti şimdi. Yani haftalardır Beşiktaş'ta Trabzonspor kötü sonuçlar alıyorlar. üçüncü, dördüncü sıraları zaten. Hani alt tarafta da bir değişiklik yok. Şimdi şu dikkatimi çekiyor. Puan durumu da bu ara ekrana gelebilir. Yani Trabzonspor otuz yedi puanla, yani zirvenin yirmi üç puan gerisinde. on yedinci sırada düşme hattının hemen üstünde, düşme hattının ilk sırasında ise Gaziantep F K var yirmi üç puanla. Trabzonspor'la arasındaki puan farkı on dört.
Liderden daha
Evet, yani üçüncü sıra düşme hattına daha yakın.
daha yakın.
Bunu nasıl yorumluyorsun? Yani ligin kalitesi noktasını bence gösteren bir, yani bu sezon özelinde en azından. Yani ligin böyle artık iki takım koptu gitti. Hatta yani hep konuşuluyor ya. Aslında playoff oynansa kimse bir şey demez herhalde bu saatten sonra. Yani bu, bu, bu dakikadan sonra Galatasaray, Fenerbahçe playoff oynasınlar. Değil mi? Şampiyon belirlensin. Yani ligin bu bu yarışmacılığını nasıl buluyorsun onu sorayım.
Ben bunu aslında e, hemen hemen Süper Lig'deki bütün sorunları Aslan payını, faturasını kestiğim gibi yabancı sınırına bağlıyorum.
Hı hı.
Süper Lig'de daralan bir yerli oyuncu havuzu var. E, futbol aslında bir sosyoloji işi de, kültürel bir işte. Yabancı sınırı bu kadar yüksek olduğu sürece takımlara her yaz on beş oyuncu gelecek. Devre arasında on iki oyuncu gidecek. Yazın on beş oyuncu daha gelecek. Ya bu kulüplerin bir takım kültürü inşa etme şansı yok.
Hı hı.
Hal böyleyken. Euro otuz iken kaliteli yabancı almaya imkanı da yok. Yani Avrupa'nın artı o diyebileceğimiz futbolcuları, Avrupa'da artık tutunamayan artı otuz yaş futbolcuları getiriyorlar ve herhangi bir rekabetçi yarışa girmeleri de bu durumda çok zor. Çünkü bu oyuncuların idman kapasitesi belirsiz, kaliteleri belirsiz, soru işareti.
Hı hı.
E, sür, e, kulüpte herhangi bir oyun ezberi oluşamıyor çünkü çok fazla futbolcu sirkülasyonu var.
O zaten evet yani hani ki her kulüp için.
Ben buna bağlıyorum. Süper Lig'de yerli oyuncu ne zaman artar? Anadolu takımları da o, o zaman rekabete dahil olur diye düşünüyorum. Ben tam tersi, hani yabancı serbestken Anadolu takımları iş, işin içinde daha çok deniyordu. Öyle değildi. O zaman kulüplerin parası vardı. Yayıncı kuruluş kesintiye gitmemişti. Döviz kuru üçlerde dörtlerdeydi ve Avrupa'dan rekabetçi oyuncu, kaliteli oyuncu getirebiliyordun. Şu an döviz kuru otuzun üzerinde ve yayıncı kuruluş da bir indirim daha yaptı yani.
Tabii indirim yaptı ve yeni e, tabii yeni anlaşmanın nasıl olacağı da belirsiz hala.
Kulüpler borç batağında zaten. Hep,
Yani yeni yayın anlaşması e, bu noktada kulüpleri tatmin edecek mi o da belirsiz.
tabii o da var.
Ama yani gerçekten ilginç bir sezon. Yani böyle sezonlar oldu aslında. iki bin yedi yanlış hatırlamıyorsam iki bin yedi sezonu da böyleydi. Yani hani üçüncü sırayla ikinci sıranın e, arasının çok açık olduğu.
Evet. yedi sekiz.
Yani Galatasaray ile Fenerbahçe yanlış hatırlamıyorsam yine şampiyonluk için yarışıyordu. Üçüncü sırada Beşiktaş vardı. Biraz o sezona benzer gidiyor ama fark bence çok fahiş. Yani ligin gerçekten hani bu yarışı belirleyecek maçlar sadece şey kaldı yani. Hani Anadolu maçlarını artık zaten kaybeden yandı bir kere. Ee,
Burada denklemi biraz aslında Beşiktaş bozdu. Beşiktaş tek hedefi Türkiye Kupası kaldı gibi görünüyor şu an.
hı hı. Ya artık onu da ne kadar yerine getirecekler o da belirsiz hala. Yani Beşiktaş'ta da zaten e, sorun yumağı devam ediyor. Yani hani Sivas deplasmanındaki görüntü oldukça korkunçtu yani. Ve e, ne derler e, Fernando Santos'un da getirdiği etki biraz saman alevi gibi sürdü ama hani e, Trabzonspor da buna yanıt veremedi. Yani iki iki takım var ve diğerleri var. Bu ne kadar e, Süper Lig açısından sağlıklı ve bu ne kadar marka değeri dediğimiz şeyi sağlar. O konuda ben de şüpheliyim yani seneye bu devam eder mi böyle? Çünkü kadro değerleri de çok açıldı. Yani sen şimdi Anadolu takımları diyorsun. Beşiktaş'ın, Trabzon'un da kadro kalitesiyle ligin diğerleri benzer bir kadroda sanki diğer tarafta bir yarış varmış gibi. Hani bir zamanlar böyle şey vardı. Özellikle P S G'nin daha da hakim olduğu dönemlerde yani P S G ve diğerleri vardı.
Hmm.
İkincilik için yarışan aslında şampiyonluk yarışı veriyormuş gibi bir durum vardı Fransa'da. Biraz ona benziyor şu anki durum.
Diyelim ve haftanın on birine geçmek istiyorum bu arada.
Tamam.
Süper Lig'de yirmi üçüncü haftanın on birini hemen sizle paylaşmak istiyorum. Kalede Antalyaspor'dan Leita var. Savunmada İstanbulspor'dan Okan, Fenerbahçe'den Djiku, Sivasspor'dan Kamara ve Karagümrük'ten Levent yer alıyor. Orta alanda Kasımpaşa'dan Aytaç Kara bu haftada golünü attı. Karagümrük'ten Eysseric, Galatasaray'dan galibiyeti getiren Barış Alper Yılmaz ve yine Fenerbahçe'den galibiyeti getiren Cengiz Ünder, Galatasaray'dan Mertens yer alıyor. Hücumda ise Başakşehir'den Piontek var. Bu hafta üç puanı getirdi İstanbul ekibine. Gol krallığıyla devam edelim. Hemen gol krallığında Edin Dzeko on altı golle zirvede, onu on üç golle Icardi takip ediyor. Asist krallığında ise Hajradinovic dokuz asistle zirvedeki yerini koruyor. Onun peşinde ise sekiz asistli Fenerbahçe'den Szymański var. Çağatay, haftanın programıyla noktalayalım diyorum yirmi dördüncü haftaya bakıp. yirmi dördüncü hafta iki Şubat Cuma günü başlayacak. Saat on yedide iki maç var. Ankaragücü, E M S Yapı Sivasspor'u, Atakaş Hatayspor ise VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Saat yirmide ise Yılport Samsunspor Galatasaray maçı var. Galatasaray Samsun deplasmanına çıkacak. üç Şubat Cumartesi günü saat on üç otuz Çaykur Rizespor Tümosan Konyaspor ağırlayacak. Saat on altıda Rams Başakşehir İstanbulspor'u konuk edecek. Saat on dokuzda Gaziantep F K Mondihome Kayserispor'u ağırlayacak ve yine aynı saatte Fenerbahçe Bitexen Antalyaspor deplasmanına çıkacak. dört Şubat Pazar günü haftayı noktalayacağız. Saat on üç otuz Siltaş Yapı Pendikspor Yukatel Adana Demirspor'u konuk edecek. Saat on altıda Kasımpaşa Corendon Alanyaspor'u ağırlayacak ve saat on dokuzda üçüncülük dördüncülük açısından kritik bir maç, Beşiktaş Trabzonspor'u konuk edecek. Çağatay, ne diyorsun maçlara? Galatasaray Samsun deplasmanında, Fenerbahçe Antalyaspor deplasmanında. Antalyaspor zaten Sergen Yalçın'la yakaladığı çıkış malum. Ee,
İşte zorlu deplasmanlar çünkü kadro kalitesinden bahsetmiştik.
evet.
İki e, takımın da yabancı oyuncuları ligin ortalamasına, yani diğer Anadolu takımlarının ortalamasının üzerinde olduğunu düşünüyorum. Özellikle Samsunspor e, biraz da maliyetli oyunculara yöneldi ama kaliteli oyuncular ekledi ve teknik direktör değişimiyle de bir çıkış yakalamaları söz konusu.
Evet. Ve bir çıkış yakaladı.
Galatasaray burada direkleri de aşamayan bir Galatasaray var. Attığı gol yanılmıyorsam dörtte bir kadar da direkten dönen <laughs> şutu var Galatasaray'ın.
Evet, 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 evet.
E, onu yirmi birdi en son.
yirmi en son. yirmi ya da yirmi bir oldu.
Ee, onun dışında Galatasaray'da bek oyuncusu yok şu an. Ne sol bek ne sağ bek. Okan Hoca e, sezon başından beri şapkadan tavşan çıkartmaya devam ediyor ama şapkadan çıkarılacak bir tavşan kaldı mı onu da göreceğimiz bir...
Hı hı. Ama belki o zamana kadar bir takviye gelebilir yani. Hani Avrupa, Avrupa'da da transfer dönemi bitecek çünkü Perşembe günü.
Gelse de iki üç günlük gelse de iki üç günlük bir antrenmanla takımın, yani Okan Hoca'nın istediklerini bile ne kadar ezberleyebilir belli bu sürede onu göreceğiz.
Tabii tabii. Tabii Fenerbahçe için de zorlu bir maç yani Antalyaspor e, Sergen Yalçın'la yakaladığı bir kaybetmeme serisi var. E, belki haftanın hani şimdiden e, esprili yaklaşımlar yapılıyor ama e, Beşiktaş Trabzonspor bakalım neler vaat edecek. Ben de merakla bekliyorum yani hani
Şey maçı gibi olur mu? Antalyaspor'un maçı vardı. sıfır bir şut.
Antalyaspor Başakşehir maçı gibi ya da şey Cagliari Lecce miydi o efsane maç?
Da, evet, evet.
Onun gibi mi diyorsun yani?
<laughs> Evet, hani bir şut.
Yani beklenti gerçekten o yönde sosyal medya geyiklere bakılırsa, çünkü iki takım da haftalardır kötü sonuç alıyorlar. Haftalardır üçüncü. dördüncü sırayı paylaşıyor. Bakalım öne geçen olabilecek mi ya da Trabzonspor farkı açabilecek mi? Göreceğiz diyelim. Süper Lig'de haftanın panoramasıyla karşınızdaydık. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.